Birinci soruda O noktası doksan derecedir. Dondurmanın kolları eşittir. Burası da altıdır. Merkezden teğete dik indirecek olursak burası yarıçaptır. Burası on birimdir. altı, sekiz, on üçgeninden burası sekizdir. Benzerlik yapacak olursak benzerlik yapacak olursak burası nokta, burası çizgi, burası da çizgidir büyük üçgende. Küçük üçgende nokta bakar R'ye bölü büyük üçgende nokta bakar altıya eşittir. Küçük üçgende çizgi bakar dörde bölü büyük üçgende çizgi bakar sekize. R buradan üç bulunur. Burası üç ise burada yarıçap, burada üçtür. Merkezin koordinatları üçe sıfır bulunur. Bizden çemberin merkezinden ve A noktasından geçen doğru denklem isteniyor. Yani bu doğru isteniyor. Doğru x eksenini üçte kesmiş. Y eksenini altıda kesmiş, eşittir birden. Düzenleyecek olursak iki x artı y eşittir altı bulunur. D şıkkı. İkinci soruda x ekseni y eşittir sıfır doğrusudur. Çember x eksenine teğetse y eşittir sıfır doğrusu ile ortak çözümünde delta eşittir sıfırdır. Y yerine sıfır yazacak olursak x kare artı iki a x artı dokuz eşittir sıfırdan. Bu denklemin deltasını bulacak olursak b kare eksi dört a c o da eşittir sıfırdan. B'miz iki a'ya eşit. iki a'nın karesi eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz de dokuz eşittir sıfır. Buradan dört a kare eksi otuz altı eşittir sıfırdan. dört a kare eşittir otuz altı. A kare eşittir dokuz. A bir üç gelir. A bir de eksi üç gelir. Şıklarda üç var. C şıkkı. Üçüncü soruda A C ile B C dik ise eğimleri çarpımı eksi birdir. A C'nin eğimi iki nokta arasındaki eğimden y iki eksi y bir bölü yani y eksi iki bölü x iki eksi x bir çarpı B C'nin eğimi y iki eksi y birden y artı üç bölü x iki eksi x birden x eksi sıfır, bu çarpım eksi bire eşit olacak. İşlemleri yapacak olursak dağılma özelliğinden y kare artı y eksi altı bulunur bölü x kare eksi x eşittir eksi birden. İçler dışlar çarpımından y kare artı y eksi altı eşittir eksi x kare artı x. Bu tarafa atarsak x kare artı y kare eksi x artı y eksi altı eşittir sıfır bulunur.
C şıkkı. Dördüncü soruda A noktası doğru üzerinde ise denklemini sağlar. X yerine A, Y yerine üç yazacak olursak iki çarpı üç eşittir A artı ikiden A buradan dört bulunur. Merkezi çember denklemi x kare artı y kare eşittir r kare şeklindedir. A noktasını çemberde yerine yazacak olursak x yerine dört yazıyorum. dördün karesi, y yerine üç yazıyorum. üçün karesi eşittir r kareden. R de buradan beş bulunur. Denklemimizde x kare artı y kare eşittir beşin karesinden E şıkkı bulunur. Beşinci soruda çemberler dik kesişiyorsa kesişme noktası ile merkezler dik üçgen oluşturur. Şeklini çizecek olursak birinci çemberin merkezi bire üç, ikincisinin merkezi beşe sıfır, birincisinin yarıçapı dört, ikincisinin yarıçapı da kök K'dır. Merkezler arası uzaklığı bulacak olursak iki nokta arasındaki uzaklık formülünden x'lerin farkı bir eksi beşin karesi, y'lerin farkı üç eksi sıfırın karesinin karekökü. İşlemleri yapacak olursak bu üç dört beş üçgeninden de burası üçe eşittir. Kök k eşittir üç ise k da buradan dokuz bulunur. C şıkkı. Altıncı soruda yeşil çemberin merkezini bulacak olursak eksi on altıları eksi ikiye bölersem bunun merkezi sekize sekiz bulunur. Bu noktadan eksenlere dikler indirecek olursak buralar sekiz sekizdir. Kare oluşur. Merkezleri birleştirecek olursak burası da sekizdir. Buralara R R diyorum. A O uzunluğu otuz iki verilmiş. O zaman bu mesafe yirmi dört eksi R'dir. R'ye dokuz verirsek sekiz, on beş, on yedi üçgeni bulunur. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Çemberin merkezinin koordinatları da yirmi üçe sıfır bulunur. Mavi çemberin denklemini yazacak olursak x eksi yirmi üçün karesi artı y eksi sıfırın karesi eşittir dokuzun karesinden Bursa bulunur.